Geçtikten sonra.
He, şey aç.
Kasmasın. Dur.
Devlet Bahçeli Meydanı'ndan özel bir yayınla sizlerle birlikteyiz. Bildiğiniz gibi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan dün yeni alınan tedbir kararlarını kamuoyuyla paylaşmıştı ve yeni alınan kararlar da bu akşam yirmi bir itibariyle uygulanmaya başlandı. Şu an itibariyle biz de Osmaniye'nin nabzını sevgili Ümit Kahraman'la beraber tutmaya çalıştık. Yaklaşık bir buçuk saattir Osmaniye'nin farklı cadde ve sokaklarında sizler için hazırladığımız bazı görüntüler var. Onları inşallah birazdan canlı yayınımız bittikten sonra sizlere ulaştıracağız. E, tabii hava biraz soğuk. E, dolayısıyla ben de gözlük kullandığım için zaman zaman gözde e, buğulanma olabiliyor. E, bundan dolayı da e, özür diliyorum. E, tabii şu an e, polisler kentin farklı noktalarında uygulama yapıyorlar. E, bu anlamda e, Osmaniye sessizliğe bürünmüş diyebiliriz. Bunun yanı sıra e, yollarda kimler var diye bir baktığımızda e, kolluk kuvvetlerimizin yollarda olduğunu görüyoruz. Sağlık çalışanlarını yine görüyoruz. E, bunun yanı sıra hastaneye gidip gelen bazı vatandaşlarımız var. Ama tüm bu uyarılara rağmen e, sokağa çıkma yasağını ihlal eden bazı vatandaşlar da var. E, onlara da bugün e, polisler uygulama noktalarında ceza yazdılar. Biz de bunları görmüş olduk ama e, sayının çok fazla olmadığını da ifade edebiliriz. Hafta sonu kısıtlamasına göre e, hafta içi uygulanan bu kısıtlamanın e, biraz daha e, toplum nezdinde kabul gördüğünü görüyoruz. Belki de hani hafta sonu uygulanan yasaklar bizi biraz daha alıştırdı. Evet Ümit abi, sizin izlenimleriniz nedir? E, bu anlamda e, hafta sonu da biz sahadaydık. Bugün de Osmaniye'nin nabzını tutmaya çalıştık. Şu an itibariyle Osmaniye'de e, anlık görüntüleri de paylaşıyoruz. Neler söyleyebiliriz?
Evet Şükrü, e, <laughs> Osmaniye soğukları soğuk. Yani şu an e, yasakların başlamasına yarım saat kalasıya e, sokaklara indik. E, Osmaniye e, kent merkezinde e, ve işte şu anda da Devlet Bahçeli meydanındayız. E, yani halkımızın e, yasaklara uyduğunu gözlemliyoruz. Bugün polis ekipleri biraz daha e, sakin, rutin e, bir e, işte mesai yapıyorlar. E, tabii bu yasaklamanın asıl sebebi biliyorsunuz e, koronavirüs tedbirleri kapsamında işte tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de yükselen e, vaka sayılarının vaka sayılarını düşürmek anlamında e, bir takım kararlar, e, tedbir kararları alınıyor ve bu kararların yansımasını e, görmek adına da yeni kararları e, Sayın Cumhurbaşkanımız akşam açıkladı biliyorsunuz dün.
Evet.
E, zira e, Tabii hafta içi sabah, e, hafta içi akşam dokuz önce sekiz de hafta sonları biliyorsun.
Evet.
Artık hafta içi her gün e, saat dokuzda başlayıp ertesi gün sabah saatlerine kadar e, de, de devam edecek e, bir uygulama.
beşe kadar devam edecek.
Hafta sonu da Cuma günü saat dokuzda başlayıp pazartesi gününe kadar devam eden bir sokağa çıkma kısıtlaması uygulanacak. E, tabii bunun sonuçlarına göre de daha sonraki süreçlerde vaka durumlarına göre de e, yeni tedbir kararları alma ihtimali var.
Evet.
E, bugün tabii Osmaniye e, kent merkezinde e, tabii işi gücü olan, çıkma zorunluluğu bulunan, işte izin kağıtları olan, işte sağlık görevlileri, emniyet teşkilatı e, ve diğer e, dışarıda ola, olma e, durumları olan e, vatandaşlarımızın dışında sokağa çıkma kısıtlamasına halkımızın uyduğunu görüyoruz.
Evet.
E, yani e, bir taraftan da havada soğuk.
Evet.
Yani gerçekten Osmaniye e, kış, kış hissetmeye başladı.
Kışı hissetmeye başladık artık Aralık ayıyla beraber.
Evet. Yani bunu e, açıkça e, görüyoruz. E, tabii bu kısıtlamaların devamında neler gelir? İşte bu vaka sayıları, koronavirüs vaka sayıları, pozitif vaka sayılarında düşüş yaşanır mı? İnşallah temennimiz yaşanır. E, alınan tedbirler e, işte e, nihayete erer ve e, kentimizde, ülkemizde, tüm dünyada bu vaka sayıları düşer. Tek beklentimiz o.
Evet, Ümit abi teşekkür ediyoruz. Tabii e, tedbirler kapsamında e, değerli izleyenlerimize şu bilgiyi de paylaşalım. Tabii dünden itibaren birçok kanallarda bu bilgi aktarıldı. E, özellikle kamuda mesai saati değişti. E, yarından itibaren e, Osmaniye'deki kamu kurum ve kuruluşlarında, Osmaniye Belediyesi'nde e, mesai saat onda başlayacak ve saat on altıda sona erecek. Dolayısıyla vatandaşlarımızın e, herhangi bir mağduriyet yaşamamaları için e, kamu kurumlarındaki işlerini bu saatler içerisinde e, görmelerini diliyoruz. E, tabii ister istemez e, süre kısalınca e, işlemlerde de bir e, yoğunluk. Bunun yanı sıra vatandaşlarımızın e, giriş gelişlerinde de yine sıkıntı olacak. E, şunu da aktaralım. E, hem Osmaniye Belediyesi'nde hem e, A V M'de H E S kodu zorunluluğu getirildi. Bu da önemli bir gelişme. Bu anlamda da e, H E S kodu olmayan vatandaşlarımızın E-Devlet üzerinden e, H E S kodlarını da almalarını e, diliyoruz. Ümit abi tabii e, şimdi e, artık her gün bu kısıtlama devam edecek. Dolayısıyla siz de az önce özellikle bu vakaların durumuna e, vurgu yaptınız. E, biz de şu an Osmaniye'de birçok vatandaşımızın bu konuda tedirgin olduğunu biliyoruz.
Evet.
E, sosyal medyalarımızı açtığımız zaman e, en yakınlarımızın ya koronavirüs olduğunu ya e, karantinada olduğunu, e, bazılarının hayatlarını kaybettiğini, bazılarının yoğun bakımda olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla e, hakikaten çember çok daralmış durumda. Hepimizin e, bu tedbirlere çok daha sıkı sıkıya sarılması gereken bir dönemdeyiz. E, Ümit abi tabii Ev içinde de e, vatandaşlarımızın biraz daha dikkatli olması gerekiyor. Çünkü hem havalar soğudu, artık akşamları evdeyiz. E, gündüz çarşıda biraz hareketlilik olacak ama e, vatandaşlarımızın e, ev içerisinde de e, dikkat etmelerine yönelik uyarınız olacak mı? Çünkü mevsimsel grip döneminde yaşıyoruz.
Şimdi estağfurullah, yani bu uyarılar aslında e, bilim kurulunun tespit etmiş ettiği uyarılar ama burada e, tekrarlamakta fayda var.
Evet.
Yani mesela e, sen de az önce bahsettiğin gibi e, A V M'lerde H E S kodu, işte e, artık dolmuşlarda H E S kodu. Bu uygulama, uygulamaların sebebi aslında pozitif vakaların kontrolünü sağlamak.
Evet.
Dışarıya çıktılarsa bunları tespit edip işte gerekli karantinanın sağlanmasını, e, imkan sağlanması adına e, H E S kodunu uygulaması yaygınlaşıyor. Ve bu ben e, daha da yaygınlaşacağını e, düşünüyorum. Bu vakaların e, işte aşağı doğru e, aşağı doğru ivme kazan, kazanana kadar bu uygulamanın devam edeceğini düşünüyorum. E, zira bugün e, ev içerisinde de bakın e, bunların peki yaptığımız programlarda da söyledik.
Evet.
Artık kendi ev içerisinde bile e, aile fertlerinin e, aynı o ortamda bulunmaları noktasında işte dört kişi beş kişi e, bulunmalar esnasında bile odaların sık sık e, artık havalandırılması, e, evde e, dinlenirken e, aile ortamında bile mesafeli oturulması yönünde e, artık bilim kurulu e, işte e, bilim kurulunun hep tavsiyelerini görüyoruz.
Evet. Evet.
E, tabii her şeyden önce maske, mesafe, hijyen.
Evet.
Bunu her defasında söylüyoruz. Her yetkilinin ağzında var ve şu anda bilmeyen, e, işte bu üç önemli kuralı bilmeyen
Haber olmayan kimse yok herhalde artık.
kimse yok.
Evet.
Eğer birisi şurada maskesi burnunun altındaysa kardeşim ona ceza yazılması lazım.
Evet.
Çünkü o kadar çok bugün otuz bin e, rakamlarına ulaştı yani vaka sayısı.
Rakamlar. Evet. Ağır hasta altı bini geçti.
Evet, yani tamam iyileşen sayımız da iyi, güzel ama e, ben bir de şuna çok dikkat çekmek istiyorum. E, işte e, Sağlık Bakanımızın önemli bir tespiti vardı. Benim aklımda kaldı. Gerçekten o çok önemli. Onu bir, bir kez daha buradan vurgulamak istiyorum.
Evet.
O da e, işte pozitif çıkıp da onu da konuşalım aslında. Hastanede test, e, P C R testi e, makinasının arızalandığı yönünde de bazı duyumlar alıyoruz.
Evet.
Tabii olabilir. Yani kolay değil.
Evet.
E, bugün e, otuz kişiyken günlük ortalama vaka sayısı bugün dört yüz beş yüze çıkmışsa mutlaka bu bir yerde bir e, arıza verme ihtimali yüksek tabii.
dört yüz beş yüze çıkmışsa
Ama tabii bunu konuşuruz. Ama şöyle, şöyle bir şey var. E, Pozitif çıkıp da karantinada olan ve ilaç kullanan kişilere e, ben dikkat çekmek istiyorum.
Evet.
Yani ilaç, Sağlık Bakanı şunu söyledi. İşte e, bundan beş altı ay önce yüzde otuz e, olan e, işte ağır vakalar e, işte e, ilaç kullanmayanlardan oluşuyor. Yani yoğun bakıma yatanlar, yatanların yüzde seksen altısı e, pozitif tespit edildikten sonra verilen ilaçları kullanmayan kişilerden kaynaklanıyor demişti.
Evet. Evet. Evet.
O yüzden verilen ilaçları mutlaka kullan, kullanmak durum, durumundayız. Bu çok önemli. Çünkü e, bu sanırım e, vücudun direncini arttırdığı gibi e, daha büyük e, zararlar vermesini, vücuda bu virüsün daha büyük zarar vermesini engelleyen, insanların bağışıklık sistemi güçlüyse e, bu rahatsızlığı ayakta atlatmalarına e, sebep olan bir e, ilaç e, çeşitleri kullanılıyor.
Evet. Engelli.
Buna ben dikkat çekmek istiyorum. Mutlaka ilaçlar geldiyse ilaçları temin edilen insanlar ilaçlarını almış pozitif vakalar mutlaka o ilaçları kullansınlar.
Evet. Ee, tabii Ümit abi önemli bir noktaya değindi.
O çok önemli.
Yani özellikle Cuma günü itibariyle e, laboratuvardaki cihazda bakım ve arıza kaynaklı bir takım gecikmeler oldu. Tabii buna bağlı olarak e, vatandaşlarımızın test sonuçlarına e, geç ulaşmalarından dolayı da e, onlara gidecek ilaçlarla ilgili de bir gecikme söz konusu ama e, inşallah bu zorluğu hep beraber aşacağız. Tabii bugün Sağlık Bakanımızın da ifade ettiği nokta şu, yani bizim iyileşen hasta sayımızı e, günlük hasta sayısının üzerine çıkarmadığımız sürece e, sağlık çalışanlarının üzerinde çok ağır bir yük var. E, buradan da e, sağlık çalışanlarımız gerçekten çok sıkıntılı bir durumda. Ümit abi, bakan bugün müjdeyi de verdi. Aralık ayı içerisinde e, aşılar uygulanmaya başlayacak. Sağlık çalışanları e, öncelikle, tabii onlar risk grubunun içerisinde.
Tabii ki.
E, bunu nasıl değerlendirmek lazım? Tabii bu konuda e,
Bunlar şimdi dünyada aslında aşı çalışmaları yoğun bir şekilde devam ediyor.
evet.
Ama bu aşı çalışmaları devam ederken benim en çok sosyal medya üzerinden tespit ettiğim, gördüğüm bir konu var ki buna bazı arkadaşlarımız özellikle dikkat çek- çekmişler. Yani bu virüsün yayıldığı yer Çin.
Evet.
Aşı hiç kullanmadan atlatan Çin.
Evet.
Bugün dünyaya ilaç satan Çin.
Evet.
Ama buna hesap soran kimse yok. Yani bu çok acı verici bir olay. İnsanlık namına, insanlık adına çok acı verici bir olay.
Evet.
Geldiğimiz durum ortada. Bugün Çin'de doğru dürüst vaka yok. Geçen en son haberlerde ben izledim. on iki vaka çıkmış. Daha sonraki günlerde hiç çıkmamış. Yani Çin'de şu anda koronavirüs yok.
Evet.
Ama dünyanın her yerinde var.
Evet.
Ne kadar ilginç bir olay. Yani bu e, İlaç çalışmaları konusunda e, elbette artık tüm dünya bir noktaya kadar gelmiş durumda. Yani e, belki de yüzlerce ilaç çalışması yapan firma yapılıyor tabii.
Evet. Ülkemizde de yapılıyor aynı şekilde.
Yani firmalar e, e, ve ekipler var. İnşallah e, bunların bunlardan mutlaka birinde, beşinde olumlu sonuçlar çıkacak ve e, Türkiye önümüzdeki yaz aylarına kadar e, bu virüsü tamamen atlatmış bir ülke olarak sağlıklı, e, daha güzel günlere doğru ilerleyecek diye düşünüyorum.
İnşallah. Evet, bu arada tabii biz e, Ümit abiyle e, bu yayınlarımızı periyodik olarak devam ettireceğiz. Belki her gün olmayacak. Birkaç güne bir, e, hafta sonu belki daha yoğun e, kısıtlamalar, çünkü hafta sonu kesintisiz olacağı için gündüz ve akşam farklı yayınlar olabilir. Zaman zaman biz yine bu yayınlarımıza konuklar da e, alarak e, onların düşüncelerini de e, sizlerle buluşturacağız. Tabii kısıtlamaya tabi olmayan e, konuklarımız olacak. Akşam saatine denk gelirse ama e, farklı saat olursa bunu da değerlendirelim. Ümit abi, şimdi hafta sonu e, tabii kesintisiz bir kısıtlama uygulanacak. Dolayısıyla e, altmış beş yaş üstü vatandaşlarımız var, yirmi yaş altı gençlerimiz var. E, Valilik de bu konuda açıklama yayınladı. İçişleri Bakanlığı'nın genelgesi var. E, özellikle evinde bulunacak olan e, yaşlı vatandaşlarımızın ihtiyacı söz konusu. Dolayısıyla onların dışarıya çıkmaları sıkıntılı. E, bu süreçte kesintisiz bir süreç. E, bunların ihtiyaçları noktasında nasıl bir çalışma yapılacak? Bunu da e, sizden dinleyebilir miyiz?
Şimdi e, vefa destek grupları var biliyorsunuz.
Evet.
İlk baştan bu yana e, bu gruplar çalışıyor. Çeşitli sivil e, kurumların, resmi kurumların e, personellerinin bir araya getirilerek oluşturulmuş bir grup. Yani bu grup sayesinde inşallah bu yaşlı e, bireylerin ihtiyaçları temin edilecek diye düşünüyorum. E, yani bir taraftan kısıtlama getirirken insanların mağduriyetleri de göz önünde bulundurularak ona göre adım atılması çok önemli.
Evet.
Yani e, bir de şu konuyu <clears throat> önemli, bunu da <clears throat> üstüne basa basa e, belirtmek istiyorum. Mesela e, devlet hastanesindeki durumu biraz açmamız gerekiyor.
Evet.
Biz de basın mensubu, doğal olarak birçok şey de bize geliyor ama e, şimdi doğru, az önce bahsettik, vaka sayısı çok olunca işlem sayısı da çok oluyor ve arıza verebiliyor. Normal. Bu, buna bir şey demiyorum. Ama bunları e, öngörmek lazım.
Evet.
<clears throat> Yani önceden bazı aksaklıkların meydana gelebileceğini, bunun karşısında da ne yapılması gerektiği yönünde e, ön çalışma yapılması gerekirdi diye düşünüyorum. Bugün Mersin'e, Hatay'a, Adana'ya vaka, e, işte testler gönderiliyor. Yani biz bu duruma gelmememiz lazımdı. Doğal olarak bu duruma geldiğimiz için de tepkiler ortaya çıkıyor.
Evet.
Yani işte bu P C R testini yapan makinenin Yani bilmiyorum bunun e, pahalı mı? İki tane olduğu söyleniyor. E, diğer özel hastanelerde var mı yok mu bilmiyorum ama yani Osmaniye'nin nüfusu çok kalabalık. Vakalar artmış, almış başını gitmiş mesela. Yani bu test, test e, cihazının da bence sayılarının önceden arttırılması gerekir diye düşünüyorum. İnşallah bir an önce bu aksaklık giderilir. E, çünkü sağlık e, çalışanları da bu konudan çok rahatsızlar. Psikolojik olarak etkileniyorlar.
Evet.
Yani sağlık il müdüründen, müdür yardımcılarından tutun da bütün sağlık ekipleri e, bu tür e, vakaların, e, testlerin sonuçlarının çıkmayışı e, karşısında endişeleniyorlar. Çünkü e, Mersin'e gönderiyorsun, Adana'ya gönderiyorsun, oradan geç geliyor. Bu pozitif vakaysa eğer aradan üç gün geçiyor, durumu ağırlaşabilir, risk teşkil ediyor. O yüzden bunları önceden öngörmek lazımdı.
Evet.
Ama inşallah bir an önce bu aksaklıklar giderilir de e, en azından kent olarak kendi tedbirlerimizi daha iyi bir şekilde alarak e, testleri en hızlı bir şekilde çıkaracak bir e, duruma geliriz. İnsanlarımızın endişelerini de gidermiş oluruz.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Evet Ümit abi, bugünlük yayınımızı noktalayalım. Tabii e, kısıtlamalar e, saat yirmi birde başlıyor ama özellikle iş yerlerinin kapanma saati saat yirmi. E, dolayısıyla buradan e, vatandaşlarımızın da bir mağduriyet yaşamasını istemeyiz. Çünkü hafta sonu kısıtlamalarında genelde e, sokağa çıkma kısıtlamasının e, başladığı anlarda iş yerlerinin kapandığını görmüştük. Ama bugün e, en azından e, kapanma saatinin bir saat önce olması e, hem o çalışanlar hem de işletmeler açısından zorluğu da ortadan kaldırmış oldu. Ümit abi, tabii biz hafta sonuna daha biraz zaman var ama özellikle kısıtlamanın kesintisiz olacağını düşünen vatandaşlarımız, yani ihtiyaçlarımız olacak, nasıl karşılayacağız? Bu anlamda bir takım kaygılar da oluşmuştu. İstersen o bilgileri sen...
Yani yakın mesafeli, yakın mesafeli tabii.
Evet, yürüyüş mesafesindeki <clears throat> bakkal, manav, kasap, marketler açık olacak.
Evet.
Vatandaşlarımızın temel ihtiyaçlarını karşılayabileceği işletmeler faaliyette olacaklar. Ama bunun dışındaki işletmeler kapalı olacak. Lokantalar ve restoranlar da sadece e, paket servisle e, hizmet yapacaklar.
Evet.
Bunu da aktarmış olalım. E, Dolayısıyla bu konuda vatandaşlarımızın ihtiyacının temini noktasında da tedbirler alınmış duruluyor. E, Çok kapsamlı bir tedbir aslında Ümit abi. Bakıldığı zaman yani e, her kesimi ilgilendiren, bunun yanı sıra e, muaf olan vatandaşlar var. Onların da bu şekilde özellikle seyahatleriyle ilgili de e, seyahat kurullarından izin almaları gerekiyor. Bunları da e, yapmaları önemli. E, bu konuda mağduriyet yaşamamaları için e, şimdiden bu çalışmaları yapsınlar diyelim. Son sözünüzü alalım Ümit abi.
Evet, önemli bir sürece girdik ve şu an için önemli bir karar alındı.
Evet.
E, bu karar kapsamında yani hafta içi işte dokuzda başlayan e, sabah saatlerine kadar devam eden bir kısıtlama var.
Hafta sonu da Cuma günü yirmi birde başlayıp akşam dokuzda başlayıp pazartesi günü mesai saatine kadar bir e, kısıtlama var. Yani sokağa çıkma. İnşallah bunun neticesini iyi alırız. Bir de resmi kurumlarda çalışanlar için bir uygulama.
Evet.
O da e, artık mesai saatleri sekizde değil onda başlayacak ve saat dörtte bitecek.
Aha.
E, İnşallah bu kısıtlamaların e, işte süreci sanırım e, iki hafta içerisinde alınıyor, gösteriyor.
Etkilerini göreceğiz tabii.
İnşallah olumlu olur da yani bu süreç en azından bu en az e, kısıtlamalarla e, atlatmış oluruz. Tek temennimiz, beklentimiz o. E, tekrar söylüyoruz, tekrar üzerine basa basa belirtiyoruz ki maske, mesafe, hijyen çok önemli.
Evet. Evet, Ümit abiye teşekkür ediyoruz. Bugün hafta içi kısıtlamasının ilk gününde özel bir yayında sizlerle beraber olduk. Ee, artık her gün bu kısıtlamalar devam edecek. Her akşam saat yirmi birde başlayıp bir sonraki gün sabah saat beşte sona erecek. Ee, hafta sonu ise Cuma günü e, akşam yirmi birde başlayan kısıtlama kesintisiz bir şekilde pazartesi günü saat beşe kadar devam edecek. Ee, biz yine e, hem Radyo seksen hem Gündem seksen ailesi olarak e, sizlere Osmaniye'nin nabzını taşımaya devam edeceğiz. E, şimdilik hayırlı akşamlar diliyoruz. Başka özel yayınlarda e, birlikte olmak dileğiyle esen kalın.